Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ya bayağıdır böyle konuşarak video çekmiyordum. Bilmiyorum. Galiba çok izlenmiyor diye. Ama sıkıntı yok. Bugün hüzünlü bir gün diyebiliriz. Neden? Çünkü ben şu an nereye gidiyorum? Gerçi videonun başlığından da belli. Motorumu satmaya gidiyorum arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Şu an motorumu satmaya gidiyorum. Bugün ayın kaçı bilmiyorum ki. Saatimde şey. Neyse, Kasım ayındayız. 11. aydayız. Ben bugün motorumu satmaya gidiyorum. Evet, güzel günler yaşadık bu motorla da. <laughs> İlk motor gibi buna da şimdi elveda ediyoruz. Bu anı da yine sizlerle bir gelenek gibi paylaşıyorum. Bu benim ikinci motorumdu. İkinci motorumu da şimdi satmaya gidiyoruz. Biraz inletelim değil mi? <laughs> Aa, ya bilmiyorum. Hani daha önce motoru olanlar beni anlayacaktır ya da onlar da oluyor mu bilmiyorum. Sizde de böyle bir bağ kuruyor musunuz? Bilmiyorum yani. <laughs> Uykusuz geceler oluyor. Motoru sattıktan sonra hele bir de galeride o eski motorunuzun fotoğraflarını görünce ah neler neler. Değil mi? Normalde onun bize yol vermesi lazım. Bizim geçmemiz lazım. Ama Türkiye'de tam tersi işliyor. Kimse kimseye yol vermiyor. Hiç kimsenin kimseye saygısı da kalmamış. Neyse. Sürüşün tadını çıkartalım. Değil mi? <laughs> Çünkü bu bebeği son kez sürüyoruz. Ya çok seviyorum seni ya. Çok seviyordum bunu ya. Of ya. Yani 450 SR almayı düşünenler kesinlikle alsın. Böyle bir güzellik yok. Anlatamam yani. <laughs> Yani hayatımdan insanlar da çıktı. İnsanlar daha kolay çıkıyor bu arada hayatımdan. Üzülmedim bile <laughs> ama şu an motoru satmaya giderken vallahi diyorum Allah'ım ya acaba satmasam mı? Ya tabii ki de şöyle bir şey. Alan kişiye de hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullansın o da. Onda da umarım hiçbir sorun olmaz. Bende hiçbir sorun olmadı. Hiçbir sorun yaşamadım. 15.000 kilometre kullandım. Hiçbir problem yaşamadım yani. Bilmiyorum. Çok böyle minimal, minimal şeyler. O da benden kaynaklı büyük ihtimalle. Hadi. Hadi. Ah benim bebeğim. <laughs> Bebeğim. Şuna bak ya. Allah'ım ben bunu satacağım şimdi. Aptal freelance. Bak ya. Nasıl gidiyor anasını satayım. Woo! Gerçekten hüzünlüyüm ama bunu satıyorum. Sizce? <laughs> Bunu neden satıyorum? Bu da bir merak konusu tabi. Onu da konuşuruz. Woo! Böyle bir zevk yok lan. Böyle bir zevk yok. Bak yaşamadım. Şuna bak lan, MotoGP'deyim. <laughs> Özlemişim ya. Motor sürmeyi özlemişim. Bir haftadır süremiyordum.
Vallahi bebeğim ya, özür dilerim ya, satıyorum seni. Vallahi seni çok seviyorum ama mecburum satmaya. <clears throat> Vallahi var ya bak, elimde olsa biraz yavaşlayacağım. Elimde olsa bunları satmam. Bütün aldığım motorları, arabaları hiçbirini satmam. Bir tane garaj yaparım. Orada hepsini saklarım. Vallahi hepsini ayrı ayrı çok seviyorum. Bilmiyorum. Motoru olan arkadaşlar vardır yani. Bu kadar nasıl bağ kurabiliyoruz bir makine sözde. Ama bağ kuruyorsun, o benim yoldaşım, her şeyim yani. Her yere onunla gidiyorum. Herkes geliyor, herkes gidiyor ama bu her zaman benimle kalıyor. Galiba o yüzden bilmiyorum. Her şeye rağmen benimle kalıyor. Ama ben şimdi gidiyorum onu satmaya. Allah'ım ya. Keşke bak şey değil, içim buruk ama satacağım. O yüzden mutluyum. Sattığım için mutluyum. <clears throat> Bir dakika. Dayanamıyorum ya, basıyorum. <laughs> Bak. Dayanamıyorum, basıyorum çünkü özleyeceğim. Çok özleyeceğim. Şimdi elimde olsa hepsini bir garaja koyarım. Garajımda dursun çünkü hepsini çok seviyorum. Sonra bunu satacağız çünkü yeni bir şeyler alacağız inşallah. Onlar için ona da <laughs> umarım size şahit olursunuz. Kanalı takip etmeyi unutmayın tabii ki de. Lütfen yani beğenin, abone olun, yorum atabilirsiniz. Motor seven arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Çünkü ben çok seviyorum motoru ve insanlara da sevdirmeye çalışıyorum. Bildiğim kadarıyla öğretmeye, güzel göstermeye çalışıyorum. Ah be bebeğim benim. Hadi bas. Geçer buradan. Şuna bak lan. Ah be, çok özleyeceğim bu zevki. Şimdi neden diyorum çok özleyeceğim? Çünkü arkadaşlar kış geldi. Ben geçen kışta ilk motorum RS200'dü biliyorsunuz. Kar yağarken bile, yani kar yağarken bile ben motor kullandım.
Yerde kar tutmuş, adamlar yürüyemiyor, ben motor sürüyordum. İşe gidip geliyordum, ne yapayım, toplu taşımaya binmek istemiyordum. Ama bu güzelliğin tabii ki de bedelleri oluyor. O bedel de şuydu. Hem çok hasta oluyordum, öyle böyle değil, çok fazla hasta oluyordum. Bütün kış hastaydım diyebilirim yani size. Sonrasında dizlerim ağrıyordu, soğuk geliyor çünkü sürekli. Çünkü sürekli soğuk geliyor ve dizlerim çok ağrıyordu. Öyle böyle değil. Merdivenden çıkamıyordum yani. Spor yapıyorum ben, MMA yapıyorum. Dövüşüyorum ama sanki yaşlıyım, merdivenden çıkamıyorum. Öyleydim yani. Çok kötüydü. Şimdi bunu satacağız. Tamam, inşallah. Mutluyum. Arkadaş da güle güle kullansın. Ben sadece bağ kurduğum için içim buruk. Yoksa satmak istiyorum zaten. Çünkü kendime yeni motor alacağım ya da yeni bir araba alacağım. Özellikle kış için araba almayı düşünüyorum. Tabii ki de videolar gelecek. Elimden geldiğince videoları devam ettireceğim size. Asla video bırakmam. Zaten çok uzun video pek çekmiyordum. Elimden geldiğince çekiyordum diyelim. Arşivimde de bazı videolar var. Onları da sizlerle paylaşacağım. Gün gün geldikçe paylaşacağım hepsini de. Onun dışında sadece takip etmeye devam edin bakalım. Belki yine motor alırım. Araba, çünkü bakıyorum çok kötü arabalar var. Hiç güzel arabalar yok. Hiç güzel arabalar yok. Yani varsayıyorum 1 milyona bakıyorsun. Ya 1 milyona doğru düzgün araba yok. Anladın mı? Öyle yani. Şimdi biz ne yapacağız? Ya yeni motor alacağız. Daha üst bir motor. Ya da araba alacağım yani. Araba düşünüyorum bir 3 ay 4 ay için, en azından kış bitene kadar, bu yağmurlar falan bitene kadar araba alalım. Arabayı da sattıktan sonra tekrar motor alacağım. Yani planım bu. Önce araba alacağım. 3 ay 4 ay. Ama belli olmaz, motor da alabilirim. Sonrasında da gideceğim ve burası nerede?
Ben yolu karıştırdım galiba ya. Dur bir şurada duralım. Bakalım neredeymiş. Zaten buraya kadar biliyordum. Bundan sonrasına bakacaktım. Kapalı mı? Oo, bayağı gidiyorum. Ha, ben yanlış yerden girmişim ama sıkıntı yok. Ha, tamam tamam, şimdi oldu. Okey, buradan da gidilir. Biliyorum yani orayı. Oraları biliyorum ya. Yeri bilmiyorum ama notere gidiyoruz şimdi. Notere gidiyoruz ve bu bebeği satıyoruz. <laughs> Kapandı. Şimdi bunu satacağız. Yani benim düşüncem kış için yeni bir araba almak. Yeni bir araba aldıktan sonra da biraz kullanıp gideceğiz ve motor alacağız. Ama bir dahaki motorum efsane olacak. Efsane olacak gerçekten öyle. Yanlış yerden girmişim. Bir ileriden girecektim. Okey olacaktı. Ama problem yok. Aha, benim motorun aynısından. 77 lan plakası. Evet arkadaşlar, hava çok güzel ya. <laughs> Tam gazlamalık yemin ederim. Sinyal verelim. Oo, sesimi. Bak bu motorun sesi, gidişi, duruşu. Yani her şeyi iyi. CF Moto kendini aşmış gerçekten. Çok iyi yapıyor. Ama 450 SR'dan bahsediyorum. Diğer modellerini kullanmadım, bilemiyorum. Yani ben memnunum. Çok memnunum. Çok memnun kaldım yani. Öyle böyle değil. Şimdi gideceğiz. Satışı vereceğiz. Sizlere de çok teşekkür ederim. Neden? Çünkü beni takip ediyorsunuz, beğeni atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Destekliyorsunuz beni. Teşekkürler yani. Her şey için. Her şey için teşekkürler.
Hadi gidelim bakalım. Wow. Ya şimdi satacağız motoru, o yüzden <laughs> evet öyle teker falan denemeyelim, gerek yok. Az kaldı yolumuz. Gideceğiz, motoru satacağız. Sonra yenileri için beklemede kalın arkadaşlar. Burada ne oluyor? Bu kadar araba olmazdı burada. Sıkıntı yok. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Geç dayı geç. Gidelim. Motorumuzun satışını verelim inşallah. Sonra yenileri için beklemede kalın. Videolar her zaman devam edecek. Asla durmam. Asla durmam. Devam. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız bana hep bir destek, hep bir moral oluyor. O yüzden seviyorum sizi. Hepinizi çok seviyorum. Direkt karşıya gideceğiz. Bu. Aynen. Oo, çok az kaldı. Bir iki dakikaya oradayız. Sizlere teşekkür ediyorum her şey için. Beklemede kalın. Videoyu da beğenip, yorum atıp paylaşmayı unutmayınız lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Abi bu motor öyle bir şey ki. <laughs> Böyle herkesin gözü senin üstünde. 7'den 70'e. Gerçekten öyle. Çünkü motorun duruşu müthiş, mükemmel. Vallahi gidiyoruz ama <laughs> burada birine soralım ya. Buradan bir yerden döneceğiz mi? Ne yapacağız?
Usta selamünaleyküm. 16. noter nerede biliyor musunuz?
16. Lamba var ya. Şu lambadan sola dönünce olması lazım.
Haha. Tamam.
Orada noter var ya, 16 mı bilmiyorum ama.
Tamam. Tamam, teşekkürler.
Olur.
Sağ olun. Orada biliyorum. Aynen 16. noter orada. Ah. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ben videoyu kapatırım büyük ihtimalle birazdan. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Beklemede kalın. Beraber yükseliyoruz. Beraber profesyonelliğe doğru ilerliyoruz. Elimden geldiğince en iyi şey yapıyorum zaten. Daha iyisi olacak tabii ki de.